Herkese merhabalar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında yine kolaylıkla örebileceğiniz ve çok seveceğiniz tek renkli örülen harika bir yeni doğan bebek bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim: tek renk bir patiklik ip kullandım, iki adet şişim var, iğnem ve makasım var. Örgümüze başlayalım. Öncelikle ilmek atarak başlayacağız şişimize. İpimi boynuma takarak örüyorum ve tek şiş üzerine ilmeklerimi atıyorum ve ilmeklerimi tek tek sayıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde ilmekleri gevşek atalım. Sıkı sıkıya bir ilmek atışı yapmayalım. Şöyle ilmekler arasındaki bu esnekliği sağlayalım. Böyle toplamda kırk sekiz tane ilmek atalım. kırk sekiz tane ilmeğimi şişime attım. Başlangıç ipim bu tarafta, burası örgünün arka yüzü. İlk ilmeği her zaman örmeden bir diğer şişime alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Sırayı tamamladım. Burası örgünün arka yüzüydü. Bir sıra ters örgü ördük. Şimdi örgünün ön yüzüne geldim. Başlangıç ipim bu tarafta. Burası örgümün ön yüzü. Şimdi burada lastik örgüye başlıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği ters ördüm. İpimi geriye attım. İki ilmeği düz ördüm. Şöyle iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmeği düz, iki ilmeği ters. Böyle sıramızı tamamlayalım. Bakın şöyle iki ters, iki düz, iki ters, iki düz şeklinde. Sıra sonuna geldim. En son bakın iki ters ördüm. En sonuncu ilmeği de her zaman zaten düz örüyoruz. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıksın diye. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtim. Burada artık ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. Bakın ters ve düz görünenler var. Şimdi ilk iki ilmeğim şöyle düz görünüyor. Onları düz örelim. Sıradakiler ters. Onları ters örelim. Bir sonrakiler bakın düz. Onları düz örelim.
Tersleri ters örelim. Şöyle model zaten ortaya çıkmaya başladı bakın lastik örgü. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz örüyoruz. Burası örgünün arka yüzü. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de bakın model lastik örgü ortaya çıktı. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de aynı şekilde ilmekleri göründüğü gibi örmeye devam edelim. Yani şu şekilde lastik örgümüz ortaya çıkacak. Fakat örgünün ön yüzü de arka yüzü de aynı şekilde olacak. Tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Böyle örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde lastik örgümü tamamladım. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar ördüm şöyle. Yanımda metre olmadığı için ölçemedim. Şöyle bakın üç parmak, benim şöyle üç parmağım kalınlığında örmüşüm. Şöyle. Şöyle düz örgü kısımlarını da saydığımızda sizlere sayayım bakın şu kısımlarından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şu düz örgü sıralarını saydım. Onlar da on dokuz yapıyor. Şimdi e, bu parçayı üçe böleceğiz. on dokuz, on, on dokuz ilmek şeklinde. Toplam kırk sekiz ilmeğimiz var. Şimdi on dokuz tane ilmeği örerek şişime alıyorum. Yine burada lastik örgüyü bırakıyoruz artık. İlmekleri ters öreceğiz. Şöyle örerek alalım. on dokuz tane ilmeği bu şişimize alalım. on dokuz tane ilmeği buraya şişime aldım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Şimdi burada on ilmeğimi öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmeğimi ördüm. onuncuyu örerken onuncunun yanına buradan bir ilmeği alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Ve ilmekleri sonuna kadar örmüyorum. Örgümü çeviriyorum bakın. Örgümü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tanesini ördüm. Bakın yine ters örüyorum. onuncu ilmeğimi örerken buradan bir ilmeği yanına alarak ters örüyorum. Ve örgüyü çeviriyorum. Yine ilmekleri örgünün başına kadar gitmedim. İlk ilmeği örmeden aldım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ters ördüm ilmeklerimi. onuncu ilmeğimi buradan bir ilmek yanına alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım yine. Artık saymanıza gerek yok. Dilerseniz sayabilirsiniz de. Çünkü onuncu ilmek diğer ilmeklerden artık ayrılıyor. Bakın bu şekilde arada böyle bir boşluk oluşuyor. onuncu ilmeğimle buradan bir ilmeği yanına alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Bu şekilde bakın şu orta kısımda böyle haroşa sırası oluşuyor. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bakın bu şekilde şu kısmını ördüm. Şimdi bu tarafta iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmeğim kaldı. on tane orta kısımda iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki de bu tarafta. on iki bu tarafta, on iki bu tarafta, yirmi dört, on da bu tarafta, otuz dört tane ilmeğim kaldı. Şimdi otuz dört ilmekle artık devam edeceğiz. Şu kısmını bu şekilde yapmayı bırakacağız. Şimdi şuradan devam edelim. Artık sıra sonuna kadar öreceğiz. Şimdi bu sırayı da ördükten sonra şimdi buradaki ilmeği tek örüyoruz artık. Buradan bir ilmekle almıyoruz. Şuradaki haroşa sıralarını sizlere göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci şişin üzerinde. Şimdi direkt bu tarafa geçeceğiz. Böyle geçince şu arada bir boşluk oluşuyor. Şöyle delikli bir kısım. Bunu engellemek için şuradan bir ilmek çıkarıyorum ben. Bu ilmekle bunu birlikte ördüğümde bu delikli oluşumu engellemiş oluyorum ve ilmek artışı da yapmamış oluyorum. Yine ilmekleri ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Bu şekilde ördük bakın. Şimdi örgünün arka yüzüne geçelim. İlmeklerin tamamını ters olarak öreceğiz. Şu kısma geldiğimizde yine şuradan bir ilmek çıkarıp şu ilmekle ikisini birlikte örelim. İlmek artışı yapmamış olalım. Hem de delikli kısmı oluşmasını engelleyelim. Şimdi ilmeklerin tamamını ters olarak örelim.
Örgünün ön yüzüne geldim. Şimdi burada örgünün ön yüzünde bir diş haroşa sırası öreceğiz. İlmekleri örgünün ön yüzünde ters, arka yüzünde de ters olarak öreceğiz. Böyle haroşa sırasını oluşturacağız. Şimdi ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgünün arka yüzüne geçelim. Arka yüzünde de yine ilmekleri ters olarak örüp örgünün ön yüzüne gelelim. Böyle bakın bir diş haroşa sırası ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada kordon geçirdiğim şöyle delikli bir kısım var. Bu modeli yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ters ördüm. Şişime ipimi şöyle bir doladım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. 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 Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Sıramı ördüm, tamamladım. Bakın en son doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir ters, bir düz ördüm ilmeklerimi. Şu şekilde kaldı. Şimdi ilmek sayısını bu arada sayalım. Artma eksilme olmasın. Örgünün arka yüzüne geçtim. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Bakın şunlar doladığım ilmekler. Onları da ters örüyorum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Örgünün ön yüzüne geldim. Şu şekilde delikli kısımları oluşturduk. Bakın. Şimdi haroşa örgü olarak devam edeceğiz. Ben haroşa örgüyü ilmekleri örgünün ön yüzünde de ters, arka yüzünde de ters örerek oluşturuyorum. Böyle toplamda üç diş haroşa sırası örelim. Dördüncüyü örerken ilmekleri kapatarak birlikte patiğimizin örgüsünü tamamlamış olacağız. Evet, bu şekilde bakın. bir, iki, üç diş haroşa sırasını oluşturdum. Şimdi burası örgümün ön yüzü patiğimin. Burada dördüncü sırayı örerken ilmeklerimi kapatıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği buraya geçirdim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği buraya geçirdim. Böyle iki iki ilmekleri ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe geçiriyoruz böyle. Bakın bu şekilde ilmekleri bitirmeye başladık. Son bir ilmek kalana kadar gidelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu öyle bıraktım. Şimdi şöyle ipimi uzunca kesip bunu dikiş için kullanacağız. Şöyle tek ilmeğimizi çekelim.
Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ipimize iğnemizi geçirip şöyle patiğimizin tersini çevirerek şu şekilde tersinden dikeceğiz. Evet, patiğimin tersini çevirdim. Tersinden dikiyorum. Şu kısmı giyilen kısım. Orası böyle açık kalacak. Şu kısmından şöyle şurayı dikeceğiz. Şöyle ilmeklerin tek kanatlarına batarak dikiyorum. Şöyle bu şekilde dikerek ilerleyelim. Evet, bu şekilde dikimini tamamladım. Bakın görüntüsü böyle oluyor ama ayağa giyildiğinde lastik örgü olduğu için şöyle esniyor. Çok güzel oluyor. Bu modelimiz bakın bu şekilde. Şuraya da ben şu delikli kısımlardan bağcık geçirdim. Dilerseniz kurdele de geçirebilirsiniz. Şu şekilde bakın ayağı tam oturuyor. Şöyle. Çok kullanışlı ve örmesi de çok pratik. Elinizde kalan az ipleri kullanarak örebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve severek örersiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olup videolarımı takipte kalabilirsiniz. Ve desteklerinizi de bekliyorum. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Şimdi e, bu model bu şekildeydi. Bakın bir de bu şekilde modellerim var. Birçok modelimiz var. Bakın bu şekilde. Bunlar da çok şirin, çok güzeller. Şu şekilde. Bu ve bunlar gibi birçok modele videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linklere tıklayarak anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Hepsinin videolu detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.